Fireworks konusundaki bu son dersimizde size, size renklerin uyumluluklarını e, anlatmak istiyorum. E, bildiğiniz üzere e, tasarımda en önemli etkenlerden biri de e, renklerdir. Web sitesinin e, yani web sitesinin ziyaretçilere göre e, daha bir canlı kılması ve e, kullanılan renklere göre içeriğin işte ben buradayım diye ziyaretçiye seslenmesi önemlidir. Öncelikle e, renkler konusunda Fireworks'ta e, belirttiğim üzere herhangi yani e, herhangi bir şeyin içinin rengini veya bir şeyini e, değiştirmek için ya Properties'ten ya da e, Mixer, yani Colors'tan, Mixer karıştırıcıdan kendimiz bir şey yapıyorduk. Burada tabii güzel renkler bulabilirsiniz. Kendinize öz, özel renkler. Arkadaşlar bir de önceden benim size tavsiyem kullanacağınız renkleri seçin ve bu renkler üzerinde açıklarını, yani açık açık renk, bütün renklerini açık olarak işte yan yana sıralayın. Yavaş yavaş ve e, bu renkler arasında mutlaka e, size güzel gelen renkler olacaktır her zaman. E, işte ben fazla sıralamadım ve e, az az bir e, sıralayın. Mesela maviyle e, ne diyelim, yeşil kullanalım. İşte böyle gördüğün, göründüğü üzere e, yan yana sıralayın ve e, bu renkler üzerinden seçin yani ne kullanmak istediğinizi. Zaten e, yani bak mesela şu renkte işte şu renk kullanılabilir veya e, şu renkte şu renk, işte atıyorum bu renkte bu renk güzelce uyum sağlar. İşte çapraz olarak değil de yani sizin şey bölmenize göre değişebilir. İşte sarı veya herhangi bir rengi böyle açık açık sıralamanızı, yani renk paletlerine ayırmanızı istiyorum böyle. Daha sonra bunlar üzerinde e, işte kodları ile e, kendinize özel, yani kullanmak istediğiniz renkleri çok rahatlıkla seçebilirsiniz. Bu sadece ufak bir ipucu olsun benden size. Ayrıyeten hazır web siteleri de mevcut. Örneğin e, Adobe'un Color adı altında e, renk tabloları ve renk web tasarımında kullanılması gereken işte uyumlu renkler üzerine değiş, e, belirtilen renkler mevcut. Mesela Silver and Gold renkleri veya Gold Like, işte Prince Kaiju veya e, değişik değişik işte renkler mevcut. E, popüler olanları görebilirsiniz buradan. İşte rastgele renk kullanmak istiyorsanız veya e, en çok oylananları görebilirsiniz. İşte yeni renkleri görebilirsiniz arkadaşlar. E, birçok yani renkler mevcut. Mesela şu renk güzelmiş. Altın renginde e, şeyler, kırmızı renk. İşte belirttiğim gibi benim de e, size gösterdiğim gibi e, genelde tek renk üzerine hep açık ve koyuları mevcut burada da. Yani e, tek renk üzerinde değil de e, mesela Kriti dedim, pardon. Mesela burada değişik değişik renkler mesela gösterilmiş. Baktığınızda her renk var değil de yani lacivert, işte ne diyeyim, e, koyu pembe, e, Gri, bej, yani her renk burada mevcut. Tabi e, renkler e, web sitesinin şeyini temsil eder. Mesela mavi renk işte güvenilirlik demek, kırmızı aşk demek vesaire. İşte yeşil doğayı sevmek bilmem ne. Bunlar e, web sitesinde fazla dikkate alınan şeyler değil ama e, mesela bir tema vakfının e, web sitesini ben hiç girmedim. İlk defa girelim istiyorsanız. Mesela tema yazdığımda zaten e, şey çıkacak. Web sitesi yeşil olmalı ve hata verdi gördüğünüz gibi. E, zaten e, favicon'una baktığınızda yeşil bir site olduğunu görebiliyorsunuz. Yani e, web sitesinin içeriği e, renklerle uyuşmalı. Yani Facebook mesela mavi bir renkte ve Facebook'un güvenilir olduğunu belirtiyor. Yani mesela e, bu Photoshop'ta da güzel renkler kullanılmış. Web tasarımda gördüğünüz üzere işte e, beyaz koloraj üzerine e, işte e, koyu bir gri ve üzerine açık bir siyah çok az ve e, göründüğü üzere yazılar ve her şey okunabilir durumda. Yani her şey ben buradayım diye bağırmakta. E, işte renkler ve e, yorumlar kutucuğu ve e, kısa bir bilgi, e, renklendirme ile güzelce e, ışıklandırma, daha doğrusu parlama efekti diyelim. Glow ile ve renk açma ile menüler ve e, news feature'lar, gelecektekiler, yeniler, e, işte giriş vesaire. Logo küçük kalsa da e, logo bence tek başına ufak bir ikon ile ben buradayım diye bağırmakta web sitesinde ve güzelce bir iskeleti var. Sade ve e, güzel bir web sitesi. Yani böylelikle Adobe'un Color web sitesinde incelemiş olduk. Fazla bir şey anlatmak istemiyorum renkleriyle. E, renklerle web tasarımında sıkıntı yaşayabilirsiniz. E, yalnız sizin e, yani ufak bir tavsiye, e, renkte fazla koyu renkle e, fazla cart bir renk kullanmayın arkadaşlar. Örneğin şu renk, e, işte atıyorum şu renk tabi kullanılabilir veya şu renk, yani fazla üzerinde durmayın. Daha açıklarını, daha koyularını kullanmaya durun. Yani gözünüzü yor, gözü yormayan renkler kullanın diyelim daha doğrusu. Bu Fireworks'tan da bu kadar diyelim ve e, Notepad Plus ile ufak ufak girişler yapalım. Daha sonra C S S ve web tasarım incelemeler ile devam edeceğiz sete. Fireworks'tan bu kadar arkadaşlar.